Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Rabia. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Size böyle söylemeyeli bayağı oldu ve aşırı derecede özledim. <laughs> Sesimden ötürü kusura bakmayın. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Biraz rahatsızım. Ama bakın neredeyim. <laughs> Bir haftalığına köye geldim. Biliyorsunuz ki üniversitede okuyorum Ankara'da. Bu bir haftalık süreçte de biraz temiz hava, kendi doğal ortamıma dönüş ve mesai kaldığı yerden devam ediyor tabii ki de. Ve inanın sizlerle vlog çekmek o kadar güzel bir şey ki <laughs> yani böyle keyfim yerine geldi adeta. Anlatamam yani size bu duyguyu. Sahi ne kadar oldu beraber davar gütmeyeli? <laughs> Siz özlemişsinizdir diye düşünüyorum çünkü ben çok özledim. Ve belki iyileşirim diyorum böyle video çekerken. Şimdi aslında önceki videolarımda olan bir yere gideceğim. Yani çok uzağa bir yere gitmeyeceğim. Aslında uzak. <laughs> Neyse. Güzel bir gün geçirmemizi umuyorum. İnşallah kazasız belasız günü bitiririz. O zaman videonun devamını izleyin. Evet, bu arada neden davara gittiğimi soracak olursanız da tabii ki de yine babamların işi var. Barış! <laughs> Babamlar şu anda tarlaları sürüyorlar. Çift sürüyorlar yani. O yüzden hatta şu an sürümü yardı gitti görüyorsunuz ki. <laughs> O yüzden davara ben gidiyorum. Bu da benim işime geldi diyebilirim. Şimdi bana soracaksınız neden video yüklemiyorsun diye. Belki de sormazsınız ama ben yine de söyleyeyim. Biliyorsunuz ki Ankara'dayım ve nedense Ankara'da benim video çekesim gelmiyor. <laughs> Benim kendi doğal ortamım burası olduğu için ve siz de beni burada görmeye alıştığınız için açıkçası size her zaman gördüğünüz binaları, araçları göstermek istemiyorum. Çok hoşuma gitmiyor bu durum. O yüzden dedim ki bu bir haftalığına, yani daha doğrusu 4-5 günlüğüne köye geldim. En azından birkaç tane video çekeyim, beni bir süreliğine idare etsin. İnşallah bana kızmıyorsunuzdur. <laughs> Bu süreçte program tekrarlarımız oldu. Şehirden uzakta TRT belgesel biliyorsunuz ki. Yine çok güzel geri dönüşler aldım. Teşekkür ediyorum hepinize. Aramıza yeni katılanlara da hoş geldiniz diyorum. Umarım bol bol doğal ortam görebileceğiniz zamanlarımız olur. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz. Şu kafaları boyalı olanları satacağız. 31 tane gebe koyun ayırdık. Onları satacağız. Satılık yani, ilgilenenlere duyurulur. <laughs> Sizin güzelliğinizi yerim. Sakın atlama, sakın atlama. Hayır ama atlama dedim ya. Kesin hep çamur yaptın sırtıma. Sırtıma atladı. <laughs> Çakır. Bal. Hadi benim güzel kızım. Balımı hazırladınız mı? <laughs> Bal. Bakın şalvarım patik. Şalvarın üstünde taytım var. Yani kombinim muhteşem. Çünkü hava çok soğuk. Sanki bir şey varmış gibi. Birbirlerine sunuyorlar. <laughs> Şşt, Bediş yapma. Toros da biliyorsunuz en yaşlı üyemizdi. Hatırlayanlar vardır. Hala en yaşlı üyemiz. <laughs> Merhaba. Beni özlediniz mi? Gerçi dün de beraberdik. Burası benim ilk videolarımdan birini çektiğim yer. <laughs> Çok iyi hatırlıyorum o günleri. Neredeyse bir sene olacak. Şşt. Şşt, şşt. Bana bak bana. Burası gölet. Küçük göl diyoruz biz buraya. Söylemişimdir belki de önceden. Ama buranın dolu halini hiç görmediniz siz. Dolu hali güzel oluyor. Öyle gösteriyorum. Brrr, Beyze. Gel kızım gel. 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 Şimdi tarlalara sürecekleri için birazdan buraya koyacağım. Burası da sürülecek çünkü. Sonra da gideceğiz, yavaş yavaş uzaklaşacağız. Işık çok güzel vuruyor. Şimdi tarladan çıktık, yavaş yavaş artık uzaklaşmaya başlıyoruz. Evet. Sevgili sürüyle. Işık çok güzel vurdu bakın. <laughs> Sesim düzelmeye başladı. Koyunlara bağırdıkça açılıyor. <laughs> Resmen götüremiyorum ya. Şuna bakın, dikildiler kaldılar. Hadi kızım hadi. Ya çabuk kadar çabuk doymuş olamazsınız herhalde. Hadi. Gel. Hadi kızım. Bir uyuşukluk hakim <laughs> sürüde. Panda. Sen de bozuşacağız panda artık. Gel bir video çekeyim dedim Instagram'a. Ama çektirmedi. Sürekli telefona koşuyor. Gel. Gel panda gel. Gel oğlum gel. Kızdım birazcık, korkuyor benden. Gel panda. Tamam kızmayacağım gel. Sana ben kurban olayım. Gel. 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 Oo, tamam. <laughs> Tamam tamam kızmayacağım bir daha. Tamam. Hemen nasıl kalktı kuyruğu görüyor musunuz? <laughs> Daha yeni hiç kaldırmıyordu. Gönlünü alınca bunlar çok fena ya. Vallahi bunlar çok fena. Evet sürü yürüdü. Çakır. Merhaba. Vallahi bunlar çok fena. Bakın nasıl kuyruğu kaldırıp gidiyor. Daha yeni kaldırmıyordu. Aramız bozuktu. <laughs> Hadi kızım. Hey hey hey. Hadi kızım. Sonbaharın renklerine bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor. Yeşilin, sarının, turuncunun her tonu. Hadi kızım. Kızım. Evet yine dikildik arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Gıdım gıdım ilerliyoruz. Sakin sakin. Yani gerçekten buraya gelene kadar geçtiğim yerleri bir görseydiniz şunların arasından. Helak oldum. Daha da ilerlemeye devam edeceğiz. Bakın bal nereye koşuyor. <clears throat> Hey! Evet, bir yoldan daha geçiyoruz. Göstereyim şöyle. Artık varmamız gereken yere iyice yaklaştık. <laughs> Köpek sesi duydum. Vallahi onlar da duydular. Esasında şöyle. Hı, vallahi bir şey sesi geliyor. Sürünmemiş bir tarla var bizim orada. Orası çok otlu. Onu yedireceğim bugün. Akşamüstü sürecek babam orayı. Duyuyor musunuz? Umarım duyabiliyorsunuz. Ne oldu? Ne buldunuz? Hiçbir şey. Olsun. Denemekten zarar çıkmaz. Ben de böyle yoldan doğru önlerine geçeceğim. Hadi gidelim. Şimdi tekrar bir yola çıktık. Şimdi bu yoldan dolanıp şu tarlanın kapısı var orada. Oraya gideceğiz. Davar çağırıyorum şu an önden. Gel kızım gel. Gel gel gel. Brrr, Beyze. Brrr, Beyze. Gel kızım gel. Gel kızım gel gel. Davar önceden girdiği için biraz biliyor olabilir yolu. Ve ben çağırıyorum, yol sonra geliyor. Gel kızım gel gel. Gel kızım gel gel gel. İşte sürü çobanı olmak bunu gerektirir. <laughs> Evet. Gördüğünüz üzere açtım ve tarlaya kavuştular. Ve kocaman bir tarla burası, bayağı büyük.
Beni burada gezip duracaklar. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece yanlarında oturacağım. Evet arkadaşlar, işte gelmemiz gereken yere geldik. Artık neydi? 3 dönüm bostan. Yan gel yat Osman. Öyle miydi? <laughs> Tam olarak öyle. Bakar mısınız? Böyle gezecekler duracaklar. Ben ne yapacağım şimdi? Oturacağım. Artık ne yapayım? <laughs> Bayağı otlu burası. Geçen de buraya koymuşlar ama yine tabii bitirememişler. Bugün de akşamüstü burası sürüleceği için ziyan olmaması açısından. Kediye bakın, kedi nasıl koşuyor. Ben de çıkacağım tepeye, oturacağım. Hadi bakalım. Peki bu koyunumu hatırladınız mı? <clears throat> Gel kızım, gel gel. Yaylada ekmek yedirdiğim. Gel. Ne oldu? Ekmeğim yok şu an ama. Öğlen yemeğim geldiği zaman sana veririm. Boz. Boz. Gel. Ne oldu kızım? Evet arkadaşlar, benim yemeğim geldi. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Bugün akşama kadar buradaymışım çünkü burayı yetiştiremeyeceklermiş bugün. Bugün işte 5'e kadar falan buradayız. Sonra da yine geldiğimiz zaman geri gideceğiz. Annem bana yemekler göndermiş bir sürü. Ben bunları nasıl pişireceğim bilmiyorum. En önemlisi cevizimiz var. <laughs> Yaş ceviz çok severim yemeği. Böyle bir de kabuklarını soyarken elleriniz kararır falan ya. O çok güzel oluyor. <laughs> Ayrı bir hoşuma gidiyor. Ama bunlar kabukları soyulmuş. Ama yine taze cevizler. Biraz rahatsız olduğum için sağlıklı beslenmem lazım diyerekten şimdi makarna <laughs> yiyeceğim. O zaman yemekten sonra görüşürüz. Gel Boz. Bak bunu yiyeceksin sonra gideceksin. Hayır geç oradan. Uzaktan. Bak. Geç oradan. Geç hadi. Geç. Geç oradan. Onlarla paylaşmazsam bana çünkü müsaade etmiyorlar.
Evet arkadaşlar, saat 4.30'a geliyor ve ben artık bulunduğum yerden çıkıyorum. Davar o kadar doydu ki <laughs> karnı iki taraftan birden çıktı ve dikilmeye başladı, yatmaya başladı artık. Babam aradı, hani Öşemezler diye bir yer var bizim burada yakında. Oradayım ben dedi. Gel buradan beraber gidelim dedi. Ben de şimdi davarı oraya doğru götüreceğim. Ay, gerçekten sıkıldım ya bütün gün. Anlatamam size. Köpeklerle oyna, ceviz ye, ne bileyim bir şeyler izle telefondan falan. Ancak öyle vakit geçirdim. Alışkın değilim ben böyle oturarak davar gütmeye. Biraz hareket lazım. <laughs> Hareketlenmek lazım. Hadi kızım. Hey. Hadi kızım. Uzun zamandır Akman aile röportaj yapmadık. Bugün onunla bir de bir röportaj yapalım. Köpekler birbirine sunuyor ya. Bizim kendi köpeklerimiz birbirine sunuyorlar. Hey Allah'ım işi gücü. Davar şu an önüne geçmemi bekliyor. Gel kızım gel. Gel. Reyze. Gel kızım gel. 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 Reyze. Gel kızım. Meh, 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 meh. Baksanıza nasıl doymuşlar. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. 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 Şimdi nasıl yürüyecek? Gel kızım gel. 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 Yok. Burası bayağı işlek bir yol. Bir otele çıkıyor yol da. O yüzden hemen geçmem lazım arabalar falan gelmeden. Çünkü ne olur ne olmaz hızlı geliyorlar. Bir de ana yolu işgal etmeye hakkım yok sonuçta. Gel kızım gel. Gel. Reyze. Gel. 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 Gel kızım gel. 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 Reyze. Davar o kadar doydu ki zor yürüyor. Şşt, oğlum. Gel. Gel kızım gel. Tamam tamam tamam, tamam. Üzerime falan atlamayın. Sakın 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 sakın. Benim ekmekçi koyunum gene önde çekiyor. Gel gel kızım gel gel. Ekmeğim yok ama şu an. Hep yedin ekmeklerimi. Gel kızım gel gel. Meh, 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 meh. Gel. Sopa yok, tamam sopayı göstermem. Gel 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 gel. Sopadan korkuyor. <laughs> Gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel gel tamam gel. Benim de diyor ki bir şey yok, beni kandırma. Gel kızım gel. Gel. Evet arkadaşlar, bakın yol boyundan geldik geleceğimiz yere. İşte Öşemezler dediğimiz yerler buralar. <laughs> Her yerde de buluyorlar meyve ha. Armut bulmuş. Yiyin. Yiyin efendiler, yiyin. Babam geldi. Aa, görüntü kalitesi neden bu kadar kötü çıkıyor? Kameram mı kirli? Ay, çok da bir düzenli olmadı sanki. Ama ışıktan ötürü. Işık bayağı kötü çünkü. Hava bozuk olduğu için. Şşt. Ekmekçi kuzumu hatırladınız mı? Gel. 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 Şşt. Gel buraya. Aa, kuzu beni unutmuş. Babam şu an sesiyle hayvanları yönetmeye çalışıyor. <laughs> 15 dakikadır da var şuradan geçirmeye çalışıyoruz. Şuradan çıktık. Yani tarladan direkt kenardan doğru geçelim dedik. Sanki denizden geçiyorlarmış gibi bir nazlanmalar, bir şeyler. Gerçekten bu koyun inatlaşınca keçiden daha berbat oluyor. Artık yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, beni göremiyorsunuz artık <laughs> diye düşünüyorum. Ben kendimi şu an zor görüyorum kamerada. Bulanık bulanık görüyorum resmen. Çünkü hava artık karardı ve ben artık eve gidiyorum. Yoldayım, gördüğünüz gibi evimiz ileride. Artık buraları tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Artık eve gidiyorum. Yani videonun da yavaş yavaş sonuna doğru geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni göremeseniz de <laughs> idare edin. <laughs> Bir dahaki güzel, pozitif, enerjik videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar. Bakın arkadaşlar, bu benim patatesim. <laughs> Ben gelince direkt böyle bak geliyor, böyle kucağıma yatıyor. Kendini sevdiriyor. Değil mi aşkım? Hı. Çok güzel değil mi? Ay, uykun mu var senin? Aşkım benim. Merhaba. Kendine bak. <laughs> Çok güzel. Hep bir sarı kedim olsun istiyordum. Rabbim işte gerçekten sevdiği kulu muyum neyim bilmiyorum da. Bir anda bu geldi, çıktı geldi. <laughs> Ay. <laughs>